Namazında çünkü muallaya gitti. Sahipsizdi, tek başınaydı. Aslında sahipliydi. Herkesle beraberdi. İnanıyorum ki Mekke ve Medine'de ölenlerin cenazelerini orada cenaze namazı kılan kullardan önce inanıyorum ki melekler kılıyorlardır. Ben o hadise yaşadım, birebir yaşadım. O Kabe'nin orada ölen Pakistanlıyı görünce. Sonra on dakika içinde sedye geldi. Hep beraber aldık taşıdık, sedyeye koyduk. Askerler ve oradaki umreci olanlar aldılar onu koşarcasına koşarcasına götürdüler yıkanacak yere. İşte dedim kendi kendime, hayat bu kadar kısa, işte bu kadar bir vurgun gibi bir an geldi ve gitti. İnanıyorum ki o an oradan cennete doğru bir kapı açılmıştır ve inanıyorum ki o mümin cennete direkt gitmiştir. Buna iman ediyorum. Çünkü Allah için geldi, Allah için orada ibadeti beklerken, Allah'ın kitabını okurken, abdestliyken, Kabe'deyken, Kabe'de, Kabe'ye bakıyorken, gönlü Kabe'deyken, evinin uzağındayken, muhacirken daha sayayım mı? Üst üste o kadar nimet bir araya gelmiş. Nereye gider bu adam? Elbet cennete gider. Mevlam'ın izniyle inşallah. Cennetin isimleri vardır. Cennet demişler. Cennet bahçe demek aslında. İnsanın en mutlu olduğu yer bahçedir. Çünkü bahçede su vardır. Bahçede tatlı rüzgar vardır. Bahçede güzel evler vardır. Bir bahçe diyerek bahçeyle ilgili her şeyi içine katmıştır. Bahçe diyor. Darüsselam dedi. Barış yurdu. Cennetin isimlerini söylüyorum. Darul Huldu, kalıp gitmeme yeri. Cennete giren çıkarılmaz. Yanlışlıkla cennete girmek de yoktur.